Merhaba arkadaşlar. 4 Aralık Cuma günü BİM Market'e hangi ürünler gelecek? Tek tek ve net olarak gerçek kataloğuna, resmi kataloğunu anlatıyorum arkadaşlar. Buyurun başlıyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Katı meyve sıkacağı geliyor. Kiwi marka 250 lira. Ben rakamları biraz yuvarlıyorum arkadaşlar. Tefal tava 24 cm 80 lira. Bonera Pro Plus tava 28 cm. Arkadaşlar altın renginde şu yukarıda olan krom saplı 28 cm tava 50 lira. Bonera Pro Plus karnıyarık tenceresi 26 cm. Arkadaşlar bunun altın rengi gelecek 80 lira. Bonera Pro Plus sahan 22 cm. Bakın şuradaki 22 cm altın rengi sahan 50 lira. Fakir fincanlı filtre kahve makinesi 160 lira. Stella 8 parça tencere seti yine Bonera'dan arkadaşlar. 26 santimetre karnıyarık tenceresi aşağıdaki arkadaşlar. 24 santimetre derin tencere, 20 santimetre derin tencere ve 16 santimetre tencere hepsi bir arada 280 lira arkadaşlar. Kulplu balık tavası Bonera'dan 80 lira. Chef's marka karnıyarık tenceresi 22 santimetre 40 lira. Chef's marka kapaklı kavurma sacı 22 santimetre ters düz kullanılabiliyor. Fiyatı 70 lira. Lav marka kilitli saklama kapları geliyor. 1150 cc'liği 12 lira. 720 cc'lik modeli 10 lira. 400 cc'lik modeli 8 lira. Ve 375 cc'liği arkadaşlar 7,5 lira. 4 ayrı ebadı var yani. Paşabahçe Gala meşrubat bardağı üçlü paket 11 lira. Paşabahçe Gala su bardağı üçlü paket 11 lira. Sütlük 14 santimetre Chef's marka 20 lira. Kamp bıçağı 80 lira. Seramik sosluk reçellik dörtlü. Arkadaşlar böyle bambudan ahşap standı var. Üzerinde seramik sosluklar var. Fiyatı 33 lira. Kare süzgeç seti 10 lira. 4 ayrı rengi var arkadaşlar. Siyahı da gelecek, sarısı da gelecek. 10 lira. Geniş step kaşıklık siyahı ve beyazı gelecek arkadaşlar. 5 lira. Kestane çizici 6 lira.
Bölmeli düzenleyici sepet 7 lira, Dünya Plastik'ten geliyor arkadaşlar. Ebatları 33'e 25 santim, uzunluğu da 13,5 santim, 7 lira. Şans bambusu canlı bitki, tanesi 7 lira. 8 bölmeli çift kapaklı dolap, genişliği 48,6 santim, yüksekliği 174 santim, derinliği de 28,8 santim, fiyatı 200 lira. SCHWARTZ marka saç kesme makinesi 90 lira. Yine SCHWARTZ marka burun kılı alma cihazı 25 lira. 3 katlı çamaşır kurutmalığı, genişliği 76 santim, yüksekliği 178 santim, derinliği 64 santim, fiyatı da sadece 100 lira Casilda Home'dan. Perilla ayaklı askılık geliyor ilk defa. Bakın 3 dalı var şöyle pembe renkli, 60 lira fiyatı. Post halı Casilda Home'dan 60 lira. Petek üstü ısı yönlendirici geliyor. Geçen kışta gelmişti arkadaşlar. 35 lira. Casilda Home'dan çift kişilik desenli yorgan geliyor arkadaşlar. Fiyatı 70 lira. Çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü geliyor gene Casilda Home'dan. Düz renkli 80 lira. Soleil'den lastikli penye çarşaflar tanesi 22 lira. Çift kişilik pamuklu battaniye 50 lira. Kaşe kaban geliyor arkadaşlar erkekler için 130 lira. Kadınlar için tunik gömlekler geliyor. Oduncu tarzı, fiyatı 30 lira. Erkekler için yünlü kazaklar geliyor. Düz renkli 40 lira. Erkekler için kışlık gömlekler geliyor. Yine böyle oduncu tarzı arkadaşlar ama renkleri şöyle, tanesi 30 lira. Kadınlar için etol şal 8 lira. Yün korse 25 lira. Erkek yün uzun boy bereler 10 lira. Kadınlar için dokunmatik eldivenler. Eldivenliyken telefon kullanabiliyorsunuz. Fiyatı 13 lira. Kadınlar için termal tight Penti marka 20 lira. Fileler ev botları bayanlar için arkadaşlar 3 ayrı rengi var. 27,5 lira. Nakışlı el havlusu 5 lira tanesi. Çocuk atkı bere eldiven seti üçlü set 19 lira. Gene kadınlar için pomponlu pomponsuz bereler 10 lira. Erkek deri botları şu alttaki gelecek arkadaşlar. 3 bağcıklı olan şurası 50 lira. Trekking ayakkabılar gelecek erkekler için. Yine aşağıdaki model gelecek arkadaşlar. 43 lira.
Erkek kaşkolları geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde. Tanesi 10 lira. Kasketler geliyor erkeklere. 13 lira. Çocuk patikli çoraplar geliyor arkadaşlar. Üzerinde hayvan desenleri var. Tanesi 5 lira. Kadın şonil ev çorapları geliyor. Farklı renklerde. Tanesi 9 lira. Çocuk peluşlu kulaklıklar geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde, farklı hayvan desenleri var üzerinde. Tanesi 10 lira. Kışlık çocuk terlikleri geliyor. Üzerinde Barbie'ler, prensesler, robotlar var. Gezer marka 10 lira. Kadın nakışı terlikler geliyor arkadaşlar. 16 lira. Aynalı anahtarlık geliyor. Tam belli değil arkadaşlar. Afiş üzerinden belli olmuyor. Tanesi 13 lira. Bence şöyle modeller gelecek, kapaklı, aynalı anahtarlık 13 lira. Barbie bebek ve hayvanları geliyor arkadaşlar. Fiyatı 60 lira. Nasıl bir şey bu? Yakından bakalım. Bakın çanta var. Çantanın içine köpeği koyabiliyorsunuz. Tarağını koyabiliyorsunuz. Barbie'nin böyle güzel bir elbisesi var. Fiyatı 60 lira. N-Strike Elite Jolt. Bu sünger atan tabancalar Nerf marka. Fiyatı 25 lira. Yakından bakalım, bakın süngeri, tabancası 25 lira. İnşaat araçları geliyor. Tanesi 10 lira. Gülen suratlı inşaat araçları bunlar. Dede marka geçmeli parçalar oyuncağı. Kutusu 500 parçalı 50 lira arkadaşlar. Küçük küçük parçalar birleştiriliyor. Böyle güzel oyuncaklar yapılıyor. Kutusu söylediğim gibi 50 lira. Şekşek'in maceraları hikaye kitapları. Arkadaşlar çocuklara şekilleri öğreten hikaye kitapları bunlar. Bu kitabın konusu bebek bakıcısı 4 lira. Kare sıkışması 4 lira. Dikkat çeken küre 4 lira. Büyük yarış 4 lira. Sıra dışı durumlar serisi hikaye kitapları geliyor arkadaşlar. Ateşin yaramaz akrabası yangın 4 lira, çocukları yangından korumayı öğretiyor. Hastalık 4 lira. Dikkat elektrik var kitabı 4 lira. Depremde kendimizi nasıl koruruz kitabı 4 lira. Ayrı topraklarda aynı gökyüzü altında kitabı 4 lira. 2021 günlük ajandaları geliyor arkadaşlar. 14'e 20 santim. 3 ayrı rengi var. Fiyatları 9 lira. İşte bu ürünlerin hepsi 4 Aralık Cuma günü BİM Market raflarına geliyor arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.